Hayırlı akşamlar. Öncelikle kendisine sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Şifacı medyum Hacer Hanım. Kardeşimden öte kendisi. Çok seviyorum kendisini. Bana verdiği enerjiyle, bana yaptığı tüm olumlu yüklemelerle hayata bakış açım değişti. Olumlu olarak yaklaşıyorum artık. Üzerimde yaptığı seanslarla kapanmış olan bütün yollarımı, bütün çakralarımı, enerjimi kendisi açtı. Artık daha enerjik, daha negatiften uzak, daha pozitif, güler yüzlü, her zaman somurtkan olduğum söylenen bir insan olarak daha güler yüzlü, daha mutlu uyanıyorum, daha mutlu günlerimi geçiriyorum, daha huzurluyum. Kendisi gerçekten işinde uzman. Sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Umarım, dilerim bu videoyu izliyor olanlar, dinliyor olanlar kendisine ulaşır. Kendisi işinde çok uzman bir insan. Daha önce de söylediğim gibi kardeşten öte. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Yaptığımız çalışmalarda her daim özveriyle dinleyip sonuna kadar sabırla bekleyip yapılması gereken her türlü şeyi tek tek açıklayıp ve uyguladığımızda gerçekten çok büyük farklılıkları görebiliyoruz. Yaşıyorum. Ben gerçekten çok zor dönemlerden geçtim. Artık tamamen umudumu kaybettiğim bir dönemde kendileriyle tanıştım. Allah razı olsun. Her şekilde her türlü bana yardımcı oldular. Şu anda hayata bakış açım çok daha farklı. Her şeyin olabileceğine, her şeyin düzelebileceğine, çözümünün olabileceğine inandırdılar ve ben de gerçekten buna inanıyorum. Çok sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum Hacer Hanım size de. Emeğinize, yüreğinize, dostluğunuza, yani sonsuz kere teşekkürler ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki sizi tanımışım, iyi ki Rabbim vesile kılmış, sizlerle yolum kesişmiş. Yaşadığım bütün zorlukların, bütün her türlü kötülüklerin bir sonu varmış ve bu sonu sizinle yaşamak nasipmiş. Çok teşekkür ediyorum. Sonsuz saygılarımı sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Dilerim Rabbim her zaman yanınızda olur, sizi korur ki bizler de benim gibi olan birçok insan da sizlere ulaşabilir, sizlerden yardım alabilir ve gerçekten hayata bakışları değişir, tekrar yaşamaya başlarlar. Uzun bir zamandan sonra ilk defa güneşin doğduğunu, dışarıda hayatın var olduğunu, aslında insanların o kadar da kötü olmadığını ve sevilebilirliğini gördüm. Bunu görmüş oldum, bunu öğrenmiş oldum. Bunu birebir de yaşıyorum.
Öyle ki ailemden, etrafımdan, çevremden, çocuklarımdan dahi uzaklaşmış, kendimi karanlık bir odaya kapatmıştım ve bu şekilde yaşamaya sürdürüyordum. Şu anda tekrar dışarıya çıkıyorum. Sizi tanıdıktan sonra bunların hepsi gerçekleşti ve seanslarımızdan sonra bunlar gerçekleşti. Şu anda dışarıya çıkıyorum, gülebiliyorum, her şeye olumlu bakabiliyorum. Dışarıya çıkmak, insanlarla konuşmak, diyalog kurmak gerçekten güzelmiş. Aslında ben o kadar da kötü enerji veren bir insan değilmişim demek ki. Ya da birçok kişinin bana sen lanetlisin diye adlandırdığı şekilde öyle biri değilmişim. Çok mutluyum, çok huzurluyum. Sizi tanıdığım için gerçekten inanılmaz çok mutluyum. Allah sizden razı olsun. Her şey için çok teşekkür ediyorum. Ve umarım, dilerim benim gibi çok zorluk yaşayan insanlar, hayatları boyunca yüzleri gülmeyen insanlar sizi görürler, tanırlar ve onlar da mutlu olurlar. Çünkü herkes mutlu olmayı hak ediyor ve sizin sayenizde de gerçekten her şey çok güzel gidiyor. Ben çok teşekkür ediyorum. Sonsuz selamlarımı ve sevgilerimi iletiyorum. Sizi gerçekten çok seviyorum Hacer Hanım. Allah'a emanetsiniz. Rabbim sizi her zaman korusun. Hayırlı akşamlar.